Sonunda EA'den yeni hediye kodu geldi ve kodu kullanmak için yine az zamanımız var. Yeni gelecek Tots'lar ve her zaman olduğu gibi yine efsanevi Tots paket açılımı. Biz hazırız. Sizler de video like'ınızı attıysanız hazırsınız. O zaman hadi başlayalım. Bugün yeni gelen hediye kodunu sizlerle paylaşıp ödülü açacağız ve ayrıca tabii ki de La Liga için son kez Tots paket açılımımızı yapmış olacağız. Birazdan vereceğimiz bilgiler ve yapacağımız efsane paket açılımı için sizlerden bu videoya rekor like sayısı bekliyoruz ve herkes beğenirse rahat bir şekilde zaten 3000 like yaparsınız. Eğer 98 üstü gibi bir oyuncu çıkarırsak da 5000 beğeni yaparsınız. Ayrıca böyle efsane videoları kaçırmamak için de abone değilseniz abone olup zili açmayı unutmayın.
Like atan çıkarıyor. Günün yorumu bugün Adem'den geliyor. Adem demiş ki abi like attım 94-99 takasından Vinicius çıkardım. Sonraki gün abi 94-99 Forlan çıkardım. Videolarına çok güzel, eline sağlık demiş. Hayırlı uğurlu olsun Adem, hem Vinicius hem Forlan.
Hayırlı olsun.
Biz Forlan çıkardık ama hala da Vinicius çıkmadı.
Vinicius çıkmadı.
Zaten biz şeyi çıkaramıyoruz ha. Normal 98 tostları hiç çıkaramadık.
Yok, hala çıkaramadık, evet.
Bir Grimaldo ile Wirtz çıktı en çok. Diğer liglerde ben hatırlamıyorum. Var mı çıkan?
İlk hafta Van Dijk. O da ekstra paketten ama.
Ha bir o da şey Tots paketinden.
Onu saymaya gerek yok.
O da ekstra paketten.
Aynen. Sizler de aynı Adem gibi videolarımıza like'ınızı atıyorsunuz.
Takaslardan.
Ardından paket açıyorsunuz ve eğer güzel bir şey çıkardıysanız mutlaka yorumlara bu şekilde yazıyorsunuz. Evet, ilk olarak yeni gelecek Serie A Tots'umuzun oyunculara başlamak istiyoruz. Bunlar resmi genler ve gelecek oyuncularımız şu anda ekranda ve yakınlaştırdığımızda görüyorsunuz. Gelecek 98 gen 3 tane oyuncumuz var ve
Yine ana ligden 3 tane 98 tots var.
aynen bu ne demek oluyor?
Yan liglerde 98 yok.
Yani gelecek az sonra zaten şu an belki başlıkta da görmüşsünüzdür, belki yazmışızdır. Neymar, birazdan konuşacağız zaten. Neymar 98 değil mi acaba? Sorularını getiriyor bu şu anda. Çünkü normalde Griezmann mesela düşünün. Ondan önceye kadar Messi ve Ronaldo haftasında 2 tane 98 oluyordu.
Ana ligden 2, bir tane de yan ligden oluyordu.
Şimdi herhalde 98 gelmeyecek mi duruyor acaba?
Belki yapar, bilinmez.
Hani yapabilir de ilginç duruyor. O yüzden o bir ilginç konu. Bremer'le başlıyoruz. Stoper geliyor. Sonrasında bir Leao var. Sol kanat geliyor. SNT, Lautaro. Devamında sol bek 97 yani Di Marco geliyor. Hakan'ı görüyoruz ve MDO genelde hep tahminlerde yazıyorlardı. Ve MO geliyormuş burada.
Derin oyun kurucu Hakan.
Aynen öyle. Sonrasında bir Dybala var ve MF. Bu biraz olmamış. Bu maalesef MF olmamış.
Hocam sana bir soru sormak istiyorum. Dybala'yı gördüm, aklıma geldi.
Fenerbahçe mi?
Fenerbahçe Dybala adı geçiyor.
Hiç gerek yok.
Sence Dybala mı Talisca mı?
Talisca da değil bence bu arada. Hani güzel olur da hani Szymański'nin yapabileceği presi yapabilir mi? Onlar onu düşünüyorum. Yapamaz. Yani Szymański o konuda ayrı bu arada.
Yapmaz.
Onu da unutmayalım. Ama bunlar güzel transfer olur. Ama Szymański de fena bir oyuncu. Onu da unutmayalım yani. Hemen kenara atmaya gerek yok diye düşünüyorum.
Ben şahsen Szymański'den çok memnunum.
Sence? Çünkü çok gizli işler yapıyor o adam.
İkinci yere gol atamadı diye insanlar eleştiriyor.
Ama öyle bir geri koşuyor ki her zaman.
Ama o Szymański'nin yaptığı geri dönüşleri, presleri, defansa yardımını ne Dybala yapar ne Talisca yapar.
Hani geri dönmeye tenezzül şey yapmaz bunlar hani. Geri dönmez, kalır ileride sürekli.
Szymański gidecekse de bence Szymański profili bir oyuncu
Sürekli koşabilecek oyuncu lazım.
çok daha yararlı olabilir tabii ama Dybala Talisca'nın da adı var.
Ha tabii onların da büyük isimleri var yani. Onlar da süper olur. Kötü demiyoruz. Onlar da süper olur. Ama Szymański kenara atılmamalı bu şekilde.
Hı hı.
Yani bayağı bir değerli oyuncu o da. Şimdi Kvara sağ kanat. Bilmiyoruz. Napoli falan takip etmiyoruz. Sağ kanada mı geçti bu adam? Ne yaptı?
Napoli bir ara ben gördüm, bu hoca gelmiş bir tane İtalyan, adını unuttum şimdi.
Aha.
O üçlü oynatıyordu, ne oldu bilmiyorum da sağ kanat gelmiş. Ya
İlginç. Belki orada oynuyor artık. Bilmiyoruz. Sonra Theo her zaman olduğu gibi yine geliyor.
Theo.
Bastoni'yi görüyoruz. Vlahovic var 96. Giroud var. Artık son bir Milan kartı bu kendisinin. Çünkü Amerika'ya gidiyor. Sonra Rabiot'u görüyorsunuz. Sommer 95. Pellegrini ve Pulisic diye gidiyor ve bu şekilde. Bunlar tabii ki bazıları. Çünkü daha bakın 94'ler bile burada yok. Onun dışında arada bazı 95-96 olabilir. Bu şekilde yeni ligimizin oyuncuları bunlar ve baktığımızda stoper, sol kanat ve SNT en değerli pozisyonlar.
Sonra 3 tane ligde Fransa, İspanya, İtalya'da 98'ler hepsi sol kanat.
Aynen o da var.
Mbappe, Vinicius, Leao.
Aynen bu üçlü hep sol kanat gelmiş. Şimdi bununla işimiz bitti ve şimdi geliyoruz nereye? Tabii ki yan liglerimize ve Galatasaraylar artık sevme zamanı size geldi. Evet sonunda geliyor ve görüyorsunuz aslında ilk olarak Zaha ve Muslera geldi ama Icardi çok daha yüksek yine olacak diye düşünüyoruz ve görüyorsunuz. Olmalı da bu arada. Umarız yaparlar çünkü baktığımızda şimdi bakın burada Icardi var. Koulibaly var. Timber var. Bu arada bu Timber Ajax şu an Arsenal'daki değil mi? Artık Arsenal'daki Timber'ın kardeşi oluyor.
Arsenal'dakinin kardeşi.
Bu da bayağı iyi. Bir ara konuşulmuyordu ama bu da iyi çıktı yani.
Bizde o Timber'ın forması var. Arkada Ajax'ın formasında Timber yazıyor.
Evet. Aynen. Wendel var. Sonrasında Stefan, Nanasi, Costinha, Fenerbahçe bu da konuşuluyor.
Nanasi.
Puertas.
Fenerbahçe'nin alması şahsen bana göre Fenerbahçe'nin alması gereken 3 tane adam var. Hani Lukaku falan o yüksek adamları saymıyorum. 1 Onuachu, 2 Puertas. Bu adam iki tane adam mutlaka almalı Fenerbahçe.
Bu çok mu iyi ya?
Hocam ilk maçta fenaydı.
Orada iyi de oradaydı de. Normal genel olarak baktım bu arada 5'e 10 mu asist falan bayağı iyi yapıyor. Ona göre ama bu koşuyor mu acaba?
Avrupa'da galiba Avrupa'da asist beklentisi en yüksek 4.
Geri koşuyor mu?
oyuncuymuş.
Oo, o zaman fena.
Tadiç'te bunu düşünsene.
İşte.
Bir de önüne leblebi gibi atan bir forvet koydum mu? Baba.
Lakaka olabilir mi?
Lakaka olur.
Evet, geldik bu hafta yan liglerimizin en iyi oyuncusu Neymar'a. Neymar da bir maça mı çıktı, iki maça mı çıktı? Ne yaptı bu adam?
Hocam EA bu sene Tots'un affedersin de cılkını çıkardı.
Çok gerçekten hani büyük hata bu, biliyor musunuz ya?
Normalde Tots'a gelmeyecek adamlar.
Asla yok. Bu arada normalde mesela Pogba'yı biliyorsunuz, en sevdiğimiz oyuncu ya. Pogba hani şu an normal hani ceza yemeseydi asla almazlardı buraya. Bak onu söyleyeyim bak. Hani böyle şey almazlardı mesela. Anladın mı? De Bruyne'u alıyorsun, Neymar alıyorsun mesela oynamayan adamların. Felix'i falan işte. Onları falan alıyorsun böyle. Hani düzgün performans sergilemiş adamlar alıyorsun. Pogba olsaydı almazlardı.
Tots Moments adı altında normalde hani insanların sevdiği, seveceği konsolda meta olan oyunculara götüren.
Aynen.
Mesela Putellas da aynı şekilde kadın futbolculardan.
Evet. Kadın futbol şeyinde.
Rolfo da gelmişti galiba. Yanlış hatırlamıyorsam ama yanlış da hatırlayabilirim. Olabilirim. Öyle yani bu sene biraz cılkı çıktı Tots olayının da.
Bu Tots ya, hani bu şey eğlence ortamı değil, bu Tots yani. Neymar'ın burada ne işi var adam, bir maç mı oynadı? Kaç maç oynadı? Yani bir de utanmadan kupa kaldırıyordu, öyle bir görüntüsü vardı. Şimdi Icardi'ye geldik. Yani Icardi harbi oyunculara baktığımızda umarız yüksek genli olur.
95'ten aşağı almaz diye düşünüyorum ben.
Yani 91 falan yapmazlar herhalde, değil mi?
Yok sanmam.
Umarız yapmazlar çünkü Icardi'ye yakışmaz yani. Harbiden umarız yüksek genli yaparlar.
Zaha kaç kendi bizde?
Daha 91'di.
91 değil mi?
Aynen.
Nani Balotelli 95.
Ha, 95 yani o en az 95 olmalı hatta baktığımızda.
Icardi de 95 olabilir.
Umarız olur. Bakalım bu şekilde görüyorsunuz gibi yan liglerimiz, gelecek oyuncularımız bunlar. Evet, şimdi oyunumuza döndük ve o zaman geliyoruz mağazamıza. Yeni bir şey var mı bu arada? Yok değil mi yine?
Yok.
Yeni paket vesaire yok. Bunlar gelmiş yine. Ama yani 97'ler keşke 98 çıkabilse ya.
Bir de her şey var baksana içinde.
Evet yani direkt karma olduğu için pek şey yapmıyoruz yani, ne bileyim, ilginç paket. Şimdi 3000'imizi,
O paket 98 olsa 200 lira verilir de.
evet doğru.
97 200 lira değmez.
Bir gen düşüyor ya, şey yapıyor biraz, sarmıyor gibi ya. O zaman günün ilk paketi dün yorumlarda gördüm. Buradan Van Persie diyorum. Cruyff. Hollanda'dan Van Persie'ye gitti kafam. Cruyff çıkaran gördüm burada. Bize ne geliyor? Bize de Miguel Cruyff geliyor. Hoş geldin Miguel Cruyff. Şimdi buraya geçtik.
Son takas.
Evet harbiden.
Sadece takaslardan en yüksek.
Eğer Cruyff çıkmazsa serimiz bozuluyor.
Değil mi? Öyle olacak.
99 çıkaramam ama.
Evet. Her hafta ikon çıkarmadık mı biz?
99 ya.
Çıkardık.
Geçen hafta 99.
Zidane.
Zidane
Hep çıkardık. Müller.
doğru.
Ondan önce Vieira. O arada kim var?
Çıktı.
Bir daha var mı arada? Bak gitti kafalar.
Kafalar kaynadı gitti.
Hep çıkardık.
Yok, Cruyff doğru.
Evet.
Zaten şey daha şey işte neydi onun adı? Vieira, Müller, Zidane.
Evet.
Şimdi bu hafta Cruyff var. Ama şu ana kadar çıkmadı.
Hadi be. Gelsin mi?
4 oyuncu.
Geldi. Vallahi geldi. Hadi Hollanda.
Hadi be Hollanda be.
Hadi. Hadi. Fransa MF.
Camavinga.
Yani oha. Bu takasları ne yaptınız be hacı? Vallahi bu ne ya? Arkada iki tane Kubo.
Ben Fransa geldiğinden beri çok kötü takaslar.
Evet.
En azından bizim için de kötü.
Sizler için nasıl bilmiyoruz ama yazarsınız yorumlara. En son bu hafta yeni ne çıkardınız? Ama harbiden yazık yani, böyle olmamalı. Şimdi ise geldik en hesabımızdayız. Bakalım burada son şansımız olarak neler göreceğiz. Güzel bir kapanış gelir mi?
Bu hesapta iki tane Raul çıktı. Forlan çıktı mı hatırlamıyorum ama Raul iki tane var bu hesapta.
Evet. Doğru. Ama Forlan da çıkar zaten iki kere falan. Şimdi ise stoper.
Rüdiger. Rüdiger.
Rudiger'i 3 kere falan çıkardık ha.
Evet.
Harbiden 96 gen Rudiger'i buradan.
İki kere takastan çıktı.
Evet.
Bir kere de şimdi buradan çıktı.
Çok da iyi oldu ve harbiden 93 üçgen.
Bu hesapta Forlan var mı? Bir bakar mısın önce?
Bakalım.
Forlan'ın bakayım.
97 Forlan yok, şeyi var.
Normal hero'su var, onu biliyorum.
Bu var.
Yok yok, Forlan yok burada demek.
Evet. Burada çıkmamış. Şimdi ise geliyoruz takaslarımıza. Ve hazırsak 1, 2, 3, 4. Gelsin. Ve bakalım.
4. Bu sefer bir dakika dur. 4 player.
Oo, let's go diyoruz ve ne geliyor? Hadi. Yok. Kim bu? Ramos mu? Isco. Evet, Isco buradan geliyor. 96 yen. Arkasında ise oha.
Oha, ilk defa böyle bir taka.
Böyle bir şey olmadı hiç.
Yok, böyle bir şey bize ilk defa oluyor.
İlginç. Sıra sıra gidiyoruz yukarı doğru ve bu şekilde en hesabında da böyle bir üçlü oyuncu çıkardık.
Sörloth.
Evet, şimdi ise gelelim kod olayımıza ve sonunda o beklediğimiz ikinci kodumuz geldi. Nasıl geldi derseniz de direkt bu bilgi kısmına eklenmiş, görüyorsunuz burada yeni kod kullanma özelliği 8197 yani oyuncu paketi elde etmek için ve şu gördüğünüz kodu, yani open sesame, açıl susam açıl demek oluyor. Bu zaten bildiğimiz bir olay ve bu kodu kullanın diyor. 29 Mayıs 1 UTC'den 30 Mayıs 1 UTC kadar, yani
24 bu sabah 4'ten
sabah 4'ten yarın sabah 4'e kadar 24 saatlik bir süre koymuşlar.
4'e kadar var.
Aynen ve bunu nasıl kullanıyoruz derseniz zaten ilk videomuzda kullanmıştık ve eğer hala hani ilk kez kullanacak veyahut da bunu olayı hiç yapmayanlar varsa da aranızda direkt bakın bu altta kodu kullan var ya. Buraya giriyorsunuz. Size o siteye atıyor yayın sitesine. Sonra orada EA girişi var. EA girişinizi yapıyorsunuz. Hesabınız bağlı olması lazım şu an bu oynadığınız hesapta. Sonrasında bu kodu giriyorsunuz.
Open Sesame.
Aynen Open Sesame yani açıl susam açıl sus kodunu giriyorsunuz ve bu şekilde hesabınıza direkt gelen kutunuza şuradan geliyoruz ve buradan hemen bir inelim inelim aşağı.
Arkadaşlık istekleri duruyor.
Gelelim buradan. Evet birazdan geliyoruz. Ha bakın burada temel oyuncuyu aldım gördüğünüz gibi. Bu şekilde anında kod yine geliyor. Hiçbir sorun olmadı ve direkt geldi. O zaman alıyor muyuz?
Al al.
Yani 81 arttan ne gelebilir?
Ya sabah ben yan hesapların onundan hepsini aldım.
Aha.
Açtım. Bir kere yola gitti. Ondan da 84 Hernandez çıktı. Yani çok iyi bir şey çıktı.
Yani.
Çok zor çıkarmak. Çünkü çok geniş general olduğu için 81-97 çok zor.
Evet.
Ama yine böyle ödüller almak güzel. Yani kısacası kodu kullanmak için ilk olarak hesabınızı EA bağlamanız gerekiyor.
En önemli o şey zaten o.
Bağladıktan sonra da direkt olarak uğraşmadan şu kod kullana basın. Open Sesame kodunu EA hesabınıza girin. Open Sesame kodunu yazın. Bedava paket zaten anında geliyor. Sabah 4'e kadar yarın vaktiniz var. Bu videoyu erken atacağız bu arada.
Evet.
Şeyi kullanmanız için, kodu kullanabilmeniz için. Haberiniz olsun, kaçırmayın, mutlaka kullanın. Bir oyuncu bir oyuncudur. Çok yani bedavadan oyuncu.
Aynen. Bir de şu var. Şu an bu olayı yani bilgi kısmındaki şu an bu görüntüyü tweet atmadılar. Belki şu an şey olarak test ediyor olabilirler. İlkini direkt Twitter'da paylaştık. İkincisini burada paylaşalım. Hani kullanma oranlarına falan bakıyor olabilirler. Çünkü şu anda bu belli zaten. Test olduğu belli. Hani hem kodun isminden hem verilen ödülden. Çünkü sonuçta hani bu şekilde basit olmaz ileride. Çok daha bence hani güzel ödüller, yüksek ödüller bence alırız gibi. O yüzden bu şu anda da test aşamasında gibi bir şeyiz. Bu ileride gelişince bence çok daha güzel olacak ya, öyle düşünüyorum ben.
Öyle.
Değil mi?
Yani şunlar şu an basit ödül. Baktığın zaman.
Aynen, bunlar test gibi duruyor şu anda. Harbiden öyle ve yani olayımız bu. İkinci kodumuz geldi. Bakalım sırada üçüncü kod ne zaman gelecek onu da merakla bekliyoruz ve olayımız bu şekilde. Mutlaka sizler de yani bir oyuncu demeyin. Gelin bu ödülü alın bu şekilde, hani bedavadan oyuncu alırsınız. Evet geldik şimdi Justin hesabımızdayız. Burada da yine gelin bunu açalım.
Bu arada bu paketten ne çıkardınız yazın.
Aynen.
İyi bir şey çıkaranlar gerçekten şanslıdır.
Harbiden varsa aranızda güzeldir yani. Baksana şu an.
Bir de yola gitme olayına bozdukları için bu paketten yola gitmek gerçekten çok çok zor.
Ha, helal olsun çıkanlara. Harbiden öyle. Şimdi ise geliyoruz artık son bu La Liga'nın 3000'lik paketine.
Evet.
Bakalım kapanışı nasıl yapacağız? Gidiyoruz.
Isco. Ramos.
Yok.
O yok.
Gutierrez.
Miguel Gutierrez geldi.
Real Madrid'in altyapısında sol bek olup da Girona'da stoper olan topçu.
Şimdi ise geldik. Evet.
Lacazette.
Hazırsak geliyor.
Son takas.
4 oyuncu geliyor. Yanlışlıkla farenin orta tuşa bastım. Olmadı.
Ve La Liga Tots'unda 99 gen çıkarma serimiz maalesef bu paketle birlikte sona erdi.
Evet. Buradan anlayabilirsiniz. Buradan anlayabilirsiniz.
3 hesapta bir haftadır her gün 3000 cevherlik paket. Galiba bir kere açmamış bir kere açmadık 3000 cevheri.
Olabilir. Aynen.
Her gün 90-99 takası, diğer takaslar. Sonuç bir tane bile Cruyff 3 hesaptan da yok.
Paket şansı bozulmuş.
Yani paket şansı biraz şey de az çıktı bu arada.
Gitmiş yani. Anlaşılıyor bu.
Forlan da az çıktı.
Evet. Evet.
Şey de az çıktı. Ha bir de tabii üstte şeyi de açtık Enes hocam. 3 hesaptan da 5 200'ü 500'ü açtık.
200'ler, 500'ler.
Onlardan da en iyi Raul ile Griezmann çıktı.
Doğru.
Yani bayağı paket şansı çıkarmak zor. Özellikle Cruyff'u bizim açımızdan çıkmadı yani.
Evet. Olay bu şekilde. Sizler de mutlaka La Liga boyunca yani bu hafta içinde en iyi çıkardığınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Ve bu şekilde videomuzda hem kod olayına baktık hem de aynı şekilde paketler açtık.
Yeni gelecek Toslara La Liga, Yan Lig ve La Liga için son toz paket açılımını yapıp yine Cruyff'u çıkaramadık.
Aynen. Hem de onlara baktık. Evet, olmadı ama yapacak bir şey yok artık. Önümüzdeki Maldini mi diyelim? Maldini herhalde.
Onu artık göreceğiz hocam. Ama Maldini olma ihtimali yüksek.
Göreceğiz ama olmalı da. Keşke olsa. İnşallah olur. Bakalım, göreceğiz. Ve videomuzun sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.